Evet, 7. sınıflarla mimari tasarım çalışmamızın maket yapımı aşamasına geldik. Mukavvamızı getirdik. Mukavvanın üzerine şimdi öncelikle arazimizin boyutlarını oluşturacağız. Arazimiz kaç metrekareydi çocuklar?
100 metre.
400 metrekareydi. Kaça kaçtı kenarları? 20'ye 20 idi. Onun için şimdi buraya 20'ye 20'lik bir kare çizeceğiz. Bunun için cetvelinizi alıyorsunuz. Sıfır noktasından itibaren çocuklar. Bakın bazıları cetvelin şu ucunu kullanıyorlar, değil. Sıfırdan itibaren alıyorsunuz. 20, tam 20'nin hizasına bakın. Bir milim kıpırdamayacak. Aynı şekilde aşağı kaydırıp aşağıdan da 20 işaretliyorsunuz ve bunların arasını birleştiriyorsunuz. Çizgiler çok düzgün olacak. Sonra mukavvayı döndürüyorsunuz. Aynı işlemi buradan yapıyoruz. Şimdi çizginin üstünden 20'yi işaretliyorum. Aynı işlemi bu taraftan da yapıyorum. Tek taraftan yaparsanız çizginiz eğri olur. Onun için işaretlerken iki tarafı da kullanacaksınız bu şekilde. Biraz eğri durdu. Neden öyle oldu? 1 milimetre fazla yapmışım onun için. Evet, bunu da birleştiriyorum. Arazimizi çizmiş olduk. 20'ye 20, 20, 400 metrekare 1 bölü 1000 ölçekte küçültünce 40 santimetre kareye uyuyor değil mi? Şimdi bunun içine de 100 metrekarelik ev tasarladık hepimiz defterlerimizde. Şimdi 100 metrekarelik evi de bunun içine yerleştireceğim. Nasıl yerleştireceğim? 100 metrekarelik evimizin kenarları kaça kaçtı? 10'a 10'du değil mi? Onun için şimdi ortaya 10'a 10 çizmek için kenarlardan kaçar bırakmak gerekir? Ne kadar 10 bırakacağız, ne kadar burada kalacak? Toplamı kaçtı? 20 idi. Ortaya 10 çizeceğim için kenarlarda kaçar kalacak?
5, 5 5.
Yani iki kenarda 5 5 kalacak değil mi? 5 5 kalacak. O zaman şimdi buradan cetveli koydum gene. 5 15. Aynı işlemi aşağıdan da kaydırarak yapıyorum. 5 15. Ve bunların arasını birleştiriyorum. Çizginin uzunluğu önemli değil. Sonra döndürüyorum. Aynı işlemi buradan da yapıyorum. Kenarlardan beşer bırakmak için. 5 15.
Kızımın mukavvası da bu arada çizilmiş oldu. Onun için kendisini bize artık bakalım bir kıyak yapar herhalde. Ayran mı ısmarlar, çay mı ısmarlar? Bedavadan çizdik değil mi? Evet, gördüğünüz gibi görünüyor mu güzel şu anda çizgilerimiz? Ona dikkat edelim. Evet, 400 metrekare arazinin içerisine gördüğünüz gibi 100 metrekarelik projemizi çizeceğimiz bölümü çizdik. Şimdi bundan sonra ne yapacaksınız? Defterinize çizmiş olduğunuz projelerin içinden en beğendiğinizi şunun içine çizeceksiniz. İşte odalar, verandası, ondan sonra tuvaleti, banyosu, koridoru. Bunun içine çok güzel bir şekilde çizeceksiniz. Peki
Kapı çizmeyecek miyiz hocam?
sonra şimdi kapıları falan hepsini daha sonra açıklayacağım. Şimdi çocuklar bunun içerisine duvarları yapacağımız için duvarları normalde evlerde standart olarak tavan yüksekliği 2.60-2.65 civarındadır. Biz 2,5 metre olarak düşünerek burada da duvar yüksekliğini 2,5 olarak işaretleyeceğiz. 2,5 5, 7,5 10. Aynı işlemi buradan da yapıyorum. 2,5 5, 7,5 10. Ve bunların aralarını birleştiriyorum şimdi. Bunların aralarını birleştiriyorum. Birleştirdim. Bunlar duvarlar olacak çocuklar. Diyeceksiniz ki nasıl duvar olacak bunlar? Birazdan. Bana şimdi bir makas verin bakalım. Büyüyecek bir makas. Kamera kaydırma. Sen önüne bak. Evet, makas geldi. Gel. Gel çocuk. Geldi makas. Evet. Şimdi çocuklar mümkün olduğunca büyük makas istemiştik. Yani şöyle bir makasla keserseniz güzel bir sonuç alamazsınız. Çünkü kestiğiniz yerler hep tırtıklı tırtıklı olur. Ama büyük bir makasla kesersek daha farklı olur. Şimdi makasla keserken her zaman için en dibini kullanacaksınız. Tamam mı? En dibinden keseceksiniz. Bir miktarda sonuna kadar götürmeyeceksiniz. Tekrar ileri alıp tekrar keseceksiniz. Tekrar ileri alıp tekrar keseceksiniz. Bu şekilde sona kadar geleceksiniz ki kestiğiniz yer çok düzgün olsun. Anlaşıldı mı? Bakın devam ediyoruz. Sonuna kadar bu şekilde geliyoruz. Mümkün olduğunca düzgün. Sonra bunu da kesiyorum. Tabii bunların hepsi tek tek kesilecek ama ben açıklamak için öncelikle burayı kesiyorum. Kestim. Ve son olarak da Ucunu kesiyorum. Peki diyeceksiniz ki öğretmenim bu kestiğimiz parça ne olacak? Bu duvarlar olacak. Proje verir misiniz bir tane oradan? Proje. Proje çizgisel getir, biriniz getirin düzgün bir proje. Bunlar çocuklar duvarlar olacak. Şimdi buraya projeyi çizdikten sonra, bunları boy boy kesip buraya yapıştıracağız. Nasıl bakalım? Arkadaşınız şimdi bu deftere çizmiş olduğu projenin aynısını buraya çizecek. Sonra bu çizmiş olduğumuz şeritlerden kesip kesip boyu kadar buralara tek tek yapıştıracak. Tek tek yapıştıracak. Yalnız verandanın şu kenarlarına yapıştırmayacağız. Orası açık olacak. Anlaşıldı mı? Şuralar açık olacak. Bu orayı nasıl yapacağız? Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Kapıların ve pencerelerin olduğu yerler kesinlikle tam olacak. Yani oralarda herhangi bir boşluk bırakmayacaksınız. Neden? Kapıları ve pencereleri daha sonra kağıttan kesip oralara yapıştıracağız. Tamam mı? Bugün için yapacağınız iş bu çizimi yapıyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz. Hemen projenizi buraya çiziyorsunuz. Aynı ölçülerde. Ondan sonra parçaları kesip kesip ikinci dersin sonuna kadar bunları böyle kesip kesip boyu kadar, duvar boyu kadar kesip buralara yapıştıracaksınız. Gelecek hafta gelirken de bitmiş olarak geleceksin bunlar. Yapışmış olarak, bitmiş olarak gelecek. Haftaya gelirken de akrilik boya veya guaj boya getiriyorsunuz. Beyaz ağırlıkta olacak. Daha önce açıklamıştım. Bütün duvar renklerini beyaza hafifçe başka renkler katarak elde edeceğiz. Bunları da getirerek haftaya boyama çalışması yapacağız. Tamam mı? Bugün gördüğünüz nasıl çizdiğimi siz de aynı şekilde çok dikkat ederek bu çizimleri tamamlayacaksınız ve ikinci aşama boyama aşamasına geçeceğiz bu şekilde. Herkes anladı herhalde. Anlamayanlar YouTube'daki kanalımdan bu videomu izleyerek işlemleri tamamlayabilirler. Tamam mı? Hadi bakalım.